Sorumluluğu bana ait. Ruhim benim be.
Sultan Bey, merhabalar.
Oo, merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş bulduk. Müsait misiniz?
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen geçin.
Düşünsene adamla tanışıyorsun internetten. Kızsın. Boyun kaç diyorsun? üç metre diyor. <laughs> Falan diye gülüyorsun. Adam var üç metre.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Niye böyle bir gergin giriş?
Kapıyı açtığınızda insan bir tabii bir garipsiyor. Yani karşısında ilk defa bu kadar uzun bir insan görüyor insan. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre?
Boyum şu anda
Benim hatırladığım kadarıyla bir sağlık problemi, yani bir tümörle ilgili bir sıkıntısı oluyordu. Ve büyüme hormonları asla durmuyordu bu abinin. Ee, sonra ameliyat oluyor ve duraksıyor, duruyor bir noktadan sonra. Ama bayağı bir acılar çekmiş bir abi diye biliyorum.
iki metre elli bir santim.
iki metre elli bir.
Guinness Rekorlar kitabına da girdiniz. Dünyanın en uzun boylu insanısınız.
Hı hı.
O zaman girdiğinizde herhalde boyunuz iki elli birden biraz daha azdı.
Birinci sefer iki metre kırk altı buçuk santimetre ile Guinness Rekorlar kitabına girdim. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki.
Adam kendi rekorunu kırmış.
iki metre elli bir santim olmuştu.
iki metre elli bir santimde kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey?
Kilom yüz otuz.
Adamla aynı kilodayız ya.
Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz?
Ben, oğlum ben yüz otuz falan değilim bu arada. Belki olur.
doksan iki yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Hipofiz bezlerimde bir tümör vardı beynimin içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu.
Ha bak.
Hipofiz bezleri burada.
Hı hı.
Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. Üç tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beynimin içinde. Washington, Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar.
Hı.
O tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyumun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az.
Oo.
Ben e, okula gitmedim boyumdan dolayı. Çok uzun olduğumdan dolayı, çünkü sıralara sığamıyordum.
Aynı zamanda dünyanın en büyük elleri ve ayaklarına da sahipsiniz.
Evet.
Ellerinizi bir gösterebilir misiniz? Yani sadece burada kıyas için kendi elimi yan yana tutacağım arkadaşlar. Yani avucunuz kadar elim var. Normal hayatınızda mesela ellerimiz çok büyük ya, kutu kolayı tutarken veya cep telefonunu tutarken zorluk yaşıyor musunuz?
Tabii ki ben e, kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum.
E mesela bu benim telefonum, gayet büyük bir telefon. Telefonum.
Avucumun içinde.
Evet. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri.
Abi.
Herkesin gördüğü bir fotoğraf var. Dünyanın en kısa boylu insanıyla da tanıştınız.
Evet.
Onunla tanıştığınızda ne hissettiniz? Yani siz çok uzunsunuz, o çok kısa.
Uuu.
Erkek de var, bayan da var. Sürekli onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar masar bir yerini falan kırarım. Ondan dolayı çok korkuyordum. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyordum.
Peki uzun boylu olmanın avantajlarını yaşadınız mı?
<laughs>
Yani tabii ki
Konuşuyorlar da ben duymuyordum. Adam çünkü üçüncü kattan bakıyor gibi baktığında.
perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambaları yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti.
Hiç meslek hayatına atıldığınız oldu mu gençken?
Yani ben e, çok işte çalıştım. Ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu. Bu sonradan oldu artık yani. Ben bir rekortmen olarak şu an işim dünyayı gezmek.
Hı hı. Evet.
Farklı farklı coğrafyaları
Ruhi Frodo gibi olmamış mı ya? Vallahi Frodo'nun Aragorn'a baktığı an gibi.
keşfe, keşfetmek.
Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Ee, çok farklı hissettiniz mi orada?
Aynen Çin'e gittik, orada işte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş <laughs> karış çıktı.
<laughs> Evet. Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz?
altmış bir numara ayakkabı giyiyorum.
Bu sizin ayakkabınız. Çok büyük. Yani yani şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Benim ayağım kırk bir buçuk numara. Ortalama bir boydayım. bir yetmiş sekiz boylarındayım.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
Maşallah ya. Özel yapılıyordur tabii.
Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğinizde tüm gözler hep sizde.
Aynen.
Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar
Ben kırk altı giyiyorum normalde. altmış küsür. Ki kırk altı da büyük bir rakam yani. Hadi bir basketbolcular kaç giyiyor? elli bir falan giyiyor galiba. elli. elli bir.
duruyor. Herkes bir araya toplanıyor benim
Kobe elli yedi. Yok lan. kırk altı ne ya oğlum? kırk altı numara normal ya. kırk beş kırk altı normal değil mi oğlum? Yani normal boyu işte böyle bir seksen beşin üstündeki insanların standart ayak numarası gibi geliyor bana. kırk beş kırk altı.
Bir de ayak numarası kilo alıp verdikçe de değişiyor. Ben seksen kilolara ya seksen beş seksen altı kilolara indiğimde <laughs> kırk altı numara ayakkabılarım biraz böyle bir büyük gelmeye başlamıştı. kırk beşe düşürmüştüm.
Etrafımda telefonlarla fotoğraf çekiyorum. Telefonlar hepsi havada.
Evet.
Bütün eller havada. Orada hayat bitiyor.
Yıldığınız oldu mu bu?
Yok, kesinlikle.
Seviyorsunuz.
Seviyorum. Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
Bence dünyaya aynı zamanda mutluluk da katıyorsunuz. Sadece insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar. Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara. Uzun boylu olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi. İşte arkadaş çevrenizde mesela sizinle tanışmak
Oo bir dakika, yatak da özel. Bir dakika. Bizim yataklar nedir normalde? Standartı iki, ikidir değil mi? iki yüz santim. Tamam, bu demek üç metre bu yatak.
isteyen insanlar hiç korktu mu sizden?
Aşağı yukarı.
Çok oldu.
Büyüksünüz.
Yok değil lan. Tam yattığı zaman geçer gene.
Tabii tabii çok. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden.
iki iki daha yeni aldım oğlum. yüz altmışa iki işte. yüz seksene iki ya da.
İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum. Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime. İnsanlardan kaçıyordum bir aralar. Çok
Guinness Rekorlar kitabıyla bu kırıldı herhalde.
yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım yüz doksan derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı. Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocukluğum. En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere.
Evet.
Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musunuz Sultan Bey?
Ya bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım. Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
<laughs> Acayip.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu. Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki.
Ya bak birinizin yorumunu gördüm gene. İnsanların aklındaki, aklındaki saçma sapan soruları şu chat'e yansıtmayın kardeşim. Ve hala yazıyorsunuz. <laughs> Yazmayın. Şu an av dört lira yollamış. iki buçuk dakikalık bu videoyu izleyebilir misin reis? Atsaydın iyi olurdu. Linkini de atmamışsın.
Selam Tuğkan. Kolye muhabbeti vardı. Geçen gün devamını getirmek isteriz. Kolye yapacağız ve sana hediye etmek istiyoruz. Ve devamında satış yapmak istersen ise bu... He, kolyeyi beğenirsen seri üretim yapar, satışını yaparız diyorsun. Onu benim bir mailime bir kolye yollarsan bizim bizim çocuklar bakar ya. Olur valla. Ben kolyeyi çıkardım. Numunem var bir tane ama biraz pahalıydı gümüşü. O yüzden biraz vazgeçtim. Belki siz de çözeriz onu. Abi dün hiç uyumadım, mal gibiyim. Bugün sanki kendime yaptığım tostun yarısını Semma'ya vermiştim de diğer yarısını da Grimnax çökmüş gibi uyandım. Elimde çayla ka- kala kaldım, seni izliyorum. Tamam. O klipten bahsediyor. Ya Hog'daki bir mevzu tostuma konmuşlardı da. Eray on lira yollamış. Bu arada yeri değil ama her zaman fırsatım olmuyor. Biz denizci olarak sosyal yaşantımız sıfıra yakın. Bu nedenle iyi ki sizin gibi insanlar var. Biraz olsun insan olduğumuzu hatırlıyoruz. Aga be. Kardeşim benim. Internus beş lira yollamış. Abi arkadaşın doğum günü. Dinlersen sevinirim. Yıkık bir Berke üç lira yollamış. Abi bu link reklam değil. Reklam sandın ama bir kaza videosu. Tepkini merak ettim.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball.
Oha ne güzel parça lan.
You're not fooling me, not fooling anyone.
Bir bakmam lazım. Artı on sekiz mi diye bakıyorum ha. E oğlum kaza yok burada. Adam ilk yama almış, ilk biniş tecrübesini videoya çekmiş.
Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Normalde yediğiniz yemeklerin de porsiyonu fazla mı normal insanlara göre?
Yok, ben e, normal bir, bir insanla aynı oranda yemek yiyorum.
Allah Allah.
Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Uzun boylu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani işte
E illaki vardır.
Valla dezavantajı var. Yani bütün e, kafam darbeli şu anda.
hep bir yere çarpıyorsunuz yani.
Her hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekten büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Evet evet bayağı zayıf boyuna göre.
Hı hı. Sultan Bey, çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolunuz düşerse biz buradayız.
Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var. Nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben e, yeryüzünü yaşayan en uzun insanı Sultan Kösen, hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum.
Adam.